Ama hemen kale F D sekiz gelecek.
Ha, değişmek zorunda kalıyorum. Ben vezir D altı çok hoşuma gidiyordu ama olmadı.
Şu an bu arada Carlsen'in kaybetmesi ya da berabere kalması hiçbir şey değiştirmiyor. Yani kaybetse de ee,
Berabere kalsa da aynı iş.
ve uyudu tekrardan.
Peki. Vezir D dört, vezir E dört. E üçteki fil istekte.
Ve Carlsen kaybediyor. Carlsen vezir E dördü uyudu ve taş düştü.
Oy bu ne? Bu ne? Aa! Mouse'u mu kaydı?
Ne yaptı bu?
Veziri boşa koydu. Ben göremedim ya, şu canlı yayını izleyeyim bari.
Yo, ben de anlamadım. Vezir bilerek mi bıraktı acaba?
Dilini çıkardı.